Şuraya gelir misin? Şuraya gelir misin yanıma?
Hı?
Daha ne kadar devam edeceksin buna?
Ne?
Ne demek ne? Her gittiğinde peşimdesin kızım ya. Nereye gitsem oraya geliyorsun.
<laughs> Ne alakası var? Peşine falan değilim. Canım küçücük ev yani. Elbet bir yerlerde karşılaşacağız. Sanki sarayda yaşıyoruz ya.
Kızım tek göz o da evde yaşasak anca bu kadar karşılaşırdık ya. Allah Allah. Sürekli peşimdesin ya. Böyle gibi beni takip ediyorsun. Ne oluyor Zeynep?
Evet tamam ediyorum. Var mı?
E var tabii. Temizlik yapıyorum burada herhalde. Sen bilmiyor musun? Temizlik yapan insanın peşinden öyle dolaşılmaz.
Onu biliyorum da seni de biliyorum yani. Her tarafı kırıp döküler döküyorsun sen.
Ne? Yazıklar olsun sana. Şu kadar saattir temizlik yapıyorum. Bir tane kırılma dökülme sesi duydun mu? Duymadım. Niye? Çünkü her şeyi kuralına göre yapıyorum hanımefendi.
Kuralına göre yapmıyorsun. Tozları aldın mı?
Almadım, ıslak bezle siliyorum. Ne var?
İşte tozları almadan ıslak bezle silersen çamur olur her taraf.
<laughs> Çamur olurmuş çamur. Şu anda bu ortamda senin bana attığın çamurdan başka bir çamur görüyor musun hanımefendi?
Oluyor çamur. Ben sana çamur mu atıyorum?
Evet canım, evet. Ben temizlik yapıyorum ama sürekli peşimdesin. Madem öyle gez dolaş peşimden, temizlik nasıl yapılırmış öğren hanımefendi. Tamam mı?
Ama insanı şey yapan da kabahat zaten.
Ne?
Tamam oldu yap ya.
Yapıyorum. Sen de seyret, beni takip et ve öğren nasıl temizlik yapılırmış. Ben de onu söylüyorum sana.
Biblolarım nerede? Biblolarım nerede?
Temizleniyorlar canım.
Temizleniyorlar, kendi kendine temizleniyorlarmış gibi. Ne demek o?
Ne demek? Benim dehama teslim oldular demek. Şimdi sana kalsa sen onları bana tek tek sildirirdin. Ama ben ne yaptım?
Ay duymak istemiyorum. Ne yaptın?
Makineye attım.
Makineye mi attın?
Evet.
Bulaşık makinesine mi attın biblolarımı?
Yok olur mu canım? Çamaşır makinesine attım. <laughs> Şaka şaka. Deli miyim kızım? Ben tabii ki bulaşık makinesine attım. Attım derken merak etme sevgilim. Öyle tek tek özenle dizdim hepsini.
Ay Ozancığım onlar hassas eşyalar. Makineye atılır mı?
E tamam diyorum ya sana dehama teslim oldular diye. Ben de hassas programı ayarladım zaten sevgilim, merak etme. <laughs> Of vallahi anam ağladı ya. Ne zor şeymiş bu temizlik ya. Temizle temizle bitmiyor ya. Amma büyük ev bu ya. Amma büyük ev ya. Niye bu kadar büyük evde oturuyoruz ki? Siliyorsun siliyorsun bitmiyor, temizliyorsun temizliyorsun geçmiyor ya. Delireceğim vallahi ya. Anam ağladı sabahtan beri ya. Hayret. Bu ne? Al buyur.
Koltuğun yastığının altında bir çorap. Kimin bu çorap? Ozan Efendi'nin tabii. Başka kimin olabilir ki? Utanmadan eve gel, ayağından çorabını çıkart Ozan Efendi, salonun ortasında koltuğun altına at. O ne ala mualla beyefendi. Nasıl bu evi temizleyen var değil mi? Temizleyen var. Sen düşünüyor musun bu evi temizleyen neler çekiyor? Nasıl temizliyor bu evi? Yok, umurunda değil beyefendi. Gir salona, çıkar çorabı, fırlat, at. Oh ne ala mualla, oh ne ala mualla. Vallahi. Biraz adam ol Ozan Efendi. Bundan sonra yemek yerken de altına bir tabak al. Terbiyesiz. Her tarafı dökmüşsün. Her tarafı dökmüşsün. Kazık kadar adam oldun. Eşek kafalı Ozan. Kazık kadar adamsın. Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana.
Ne konuşuyorsun ya? Ne konuşuyorsun?
Ne konuşacağım ya?
Kimle konuşuyorsun?
Hiç. Öküzün tekiyle kavga ediyorum burada. Yani bildiğin çevre kirliliği resmen. Baksana çorabı salonun ortasına atmış.
Kim yapmış ki?
Kim yapar? Ozan Efendi tabii. Ozan Efendi.
Ay Ozan, kendinle yani yüzleşmenin böylesi. Öz eleştirinin <laughs> bu kadarı yani. Ne oldu? Yüzleşebildin mi yıllar sonra kendinde? Ben yıllardır neler çekiyorum, sen farkında mısın?
Zeynep gitme adamın üstüne. Ben zaten yeteri kadar haşladım herif ya. Yeter ya, tamam anladık. Ayrıca böyle dolaşıp durma ortalıkta. Kirletiyorsun da eve. Nasıl temizledim ben bunu biliyor musun? 30 yıl bundan sonra kirlenmeyecek bu ev. Emeğimin... Hadi.
Allah Allah. Tamam canım, bana söyleme onu. Kendine söyle. Benden de selam söyle. Dedim ne? 30 yıl.
Ya ne diyorsun Zeynep? Allah aşkına delirmişim burada, sinirim tepeme çıkartma benim ha. Niye Zeynep'le öyle konuşuyorsun Ozan Efendi? Ha? Adam ol, kendine laf söyletme. Ulan bana bak, bir ortalığı sildin diye artist artist konuşuyorsun. Kime lan senin bu havan? Bana bak. Bak. Bak kendini topla yoksa çok fena yaparım kendimi, haberin olsun ha. Ulan sen kime diyorsun fena yaparım diye lan? Lan kime lan senin bu havan lan? Kime lan? Vay Ozan Efendi vay. Ben senin arkandan evi toparlayayım, ortalığı toparlayayım. Senin bana söylediğin laflara bak, yazıklar olsun sana. Alırsa altından yazık. Sen kime yazıklar olsun diyorsun lan? Lan bana bak, ağzını yüzünü kır, ağzını yüzünü dağıtırım vallahi şimdi senin lan. Ne yapıyorum ben ya?